Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sunar.
on beş Şubat Salı Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. Merkez en düşük sıcaklık eksi yedi, en yüksek sıcaklık iki. Acıgöl en düşük sıcaklık eksi yedi, en yüksek sıcaklık iki. Avanos en düşük sıcaklık eksi altı, en yüksek sıcaklık altı. Derinkuyu en düşük sıcaklık eksi dokuz, en yüksek sıcaklık üç. Gülşehir en düşük sıcaklık eksi altı, en yüksek sıcaklık beş. Hacı Bektaş en düşük sıcaklık eksi beş, en yüksek sıcaklık altı. Kozaklı en düşük sıcaklık eksi beş, en yüksek sıcaklık beş. Ürgüp en düşük sıcaklık eksi sekiz, en yüksek sıcaklık dört.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sundu.